Tamam.
Gaziantep'in Karkamış ilçesinde bulunan sınır kapısında Suriyeli iki vatandaşın taşıdığı eşyaların içerisinde yapılan aramalarda 15 adet havalı tüfek ele geçirildi. Suriyeli vatandaşın gümrük ekiplerine boru taşıdığını söylediği öğrenildi.
Şu bana doğru döndür.
Karkamış Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Bölge Amirliği ekipleri şüphe üzerine Suriye uyruklu MA ile MS'yi beyana davet etti. MA ve MS'de gümrük görevlilerine taşıdıkları eşyanın boru olduğunu ifade etti. İki vatandaşın da daha sonra üzerlerinde ve eşyalarında yapılan detaylı arama sonucu 15 adet havalı tüfek, 25 kutu içerisinde 1250 adet kuru sıkı tabanca mermisi ve 73 adet cep telefonu ele geçirildi. Malzemelere el konulurken zanlar tahkikat evraklarıyla birlikte Nizip Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. İki Suriyeli hakkında 5809 sayılı elektronik haberleşme kanununa muhalefetten suç duyurusunda bulunuldu.